Merhaba arkadaşlar, benim adım Berk Biçer. Ee, karşımda durduğum e, zombi ise Musa kardeşim. Ee, istediğimiz gibi bir server olmadı ama e, istediğimiz her şeyi yaptık arkadaşlar. Ee, yine bir server açacağız. Bu sefer full fan açacağız arkadaşlar. Ekonomik full fan sakın almayın. Ee, pişman olursunuz arkadaşlar. Ee, ben aldım, pişman oldum gerçekten. Hiçbir şey eklenmiyor. Hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar. Ee, alacaksınız adam gibi full fan alın arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar ee, bayağı bir arkadaş, dost, kardeş sahibi olduk. Ee, çok eğlenceliydi. Ee, e, olmayınca olmuyor arkadaşlar. Güzel bir anımız oldu işte, hatıralar. Video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Jail'dir, Escape'dir, Paintball'dur. Ee, bunu YouTube kanalından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Takipte kalın.